Merhaba arkadaşlar, Akademi Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Uğur Adıgüzel. Şimdi arkadaşlar çok önemli bir konumuz var karşımızda. Şimdi biz birazdan bunu işleyeceğiz ve bu e, konuyu ben aslında üç parça halinde çekmeyi düşünüyorum. Çünkü çok uzun bir konu ve soru sayısı gelmesi dolayısıyla da e, çok çok önem arz ediyor. Bundan dolayı halk edebiyatı şiirine ben şimdi başlayacağım sevgili arkadaşlar. Ve baktığımız zaman halk edebiyatı şiirinde e, genel özelliklerini işleyeceğim. Buradaki gelenekleri işleyeceğim. İlk videomuzda. İkinci videomuzda ise planladığım şey halk edebiyatı, aşık tarzı halk edebiyatı şairlerini işlemekle e, ben e, kafamı şu anda o şekilde e, tasarladım kafamda. Üçüncü partta ise arkadaşlar e, dini tasavvufi halk edebiyatının videosunu ve bütün sorularını bu şekilde çözmeyi düşünüyorum ve planlıyorum. Şimdi ilk partımızdan halk şiiri e, konumuzun ilk videosundan başlıyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar hemen başlayalım. Halk edebiyatı şiiri nedir? Neyin nesidir? Bununla ilgili güzel pratikler vereceğim size. E, takipte kalınız diyorum. Hemen başlıyorum. Şimdi arkadaşlar halk edebiyatı diyor. Halkın kendi içinde sözlü olarak çıkan ve zamanla halk arasında da dilden dile gelişen kendine özgü dili, üslubu olan edebiyat koludur. Baktığımız zaman halk edebiyatı üç başlık altında inceleniyor. Anonim halk edebiyatı, aşık tarzı halk edebiyatı, tekke edebiyatı veya buna dini, dini, tasavvufi halk edebiyatı da derler arkadaşlar. Ee, bunu bu şekilde bilelim. Şimdi hemen başlayalım. Genel özelliklerinden başlayacağız tabii ki. Genel özellikler bütün her şeyi kavramamıza çok çok yardımcı oluyor. O yüzden genel özelliklerini ayrıntılı anlatacağım. Dikkatli olmanızı istiyorum sevgili arkadaşlar. Ve hemen başlıyorum. Şimdi halk edebiyatının genel özellikleri nedir? Neyin nesidir? Nasıl oluşmuş? Neye dikkat etmeliyiz? Sorularda nasıl karşımıza çıkıyor? Bunların hepsine değineceğiz. Gözleme dayalı bir edebiyattır. Arkadaşlar gözleme dayalıdır diyor değil mi? Gözleme dayalı dediğimiz zaman biz buradan hemen somut sözcüğünü anlamamız lazım. Yani somut bir edebiyattır. Gerçekçi bir edebiyattır. Realist bir edebiyattır. Yani burada yaşananlar, buradaki ki kullanılan kelimeler şairlerin gerçek daha çok kullandığı kelimelerdir. O yüzden buna dikkat etmenizi istiyorum. Tabii ki mecazlar, söz sanatları yok mu? Var. Ama divan edebiyatı ile genelde halk edebiyatı karşılaştırılıyor. Ve divan edebiyatı soyut bir edebiyat olarak nitelendirilir. Ama halk edebiyatı ise daha çok somut bir edebiyat olarak nitelen, nitelendirilir diyorum. Genellikle yarım kafiye ve tam kafiye olarak kullanılır. Burada arkadaşlar çıkmış bir soru var. Buraya dikkat etmenizi istiyorum.
Halk edebiyatında yarım ve tam kafiye ama divan edebiyatında tam ve zengin kafiye kullanılır. Bakın arasındaki karşıtlıkları veya ortak özellikleri anlatmaya çalışıyorum ki genelde gelen soru tiplerinde halk edebiyatı ile divan edebiyatı karşılaştırılır. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Şiirler doğaçlama söylenilir. Yani adamlar alıyor sazı eline, oturup söylemeye başlıyor. Eee Han sarhoş, hancı sarhoş diye böyle kendiliğinden bir ortaya çıkıyor. Çünkü ama şöyle bir durum da var. Bu adamların çok büyük bir ustalığı var. Yani doğaçlama söylemeleri çok basit bir olay değil. Bunu yapabilmek için tabii ki küçüklükten itibaren bir aşığın, bir şairin, o dönemin, o sanatçının yanında yıllarca çalışıyor. Onun işte efendime söyleyeyim şiirlerini dinliyor, birçok şiir ezberliyor, birçok makamı oluyor. Bunların tamamını ezberleyip daha sonrasında ne yapıyor? Haliyle kendine özgü bir dil oluşturmaya başlıyor. Bundan dolayı şiirler doğaçlama söylenir. Peki kaynaklarda veya sorularda bizim karşımıza bu kelime nasıl çıkabilir? Arkadaşlar irticalen. İrticalen kelimesi çok önemlidir ve kaynaklar bu kelimeyi kullanmayı sever. İrticalen dedikleri zaman doğaçlama kelimesini anlayacağız. Yani şairler hazırlık yapmadan önceden kalkıp da bir şiir yazıp da ondan sonra besteleme durumu değil. Alıp mesela bir yarışma oluyor, hemen anında orada besteliyor şiirini. O yüzden doğaçlama söyleniyor diyoruz arkadaşlar. Burada hece ölçüsü kullanılıyor arkadaşlar. Peki divan edebiyatında hangi ölçü var? E tabii ki halk, divan edebiyatındaki ölçümüz aruz ölçüsü. Ama halk edebiyatında hece ölçüsü ön plandadır zaten. Ha, aruz yok mu? Var. Bununla ilgili pratiklerimiz de var. Bunları da size zaten açıklayacağım. Son dörtlükte şairin mahlası. Yani mahlas nedir hocam? Dediğinizde ise mahlas dediğimiz şey sevgili arkadaşlar orada şairin takma adı vardır. Takma ad arkadaşlar. Takma ad kullanırlar şairler. O dönemde kendi e, karakteristik özelliklerine göre e, birazdan zaten onu anlatacağım. Nasıl mahlas alıyorlar, ne yapıyorlar, neden dolayı bunu alıyorlar. Bunların hepsini anlatacağım. Ama mahlas yani takma ad kullanılırlar. Şimdi mesela şiirlerde bu bilgi benim işime nasıl yarayacak hocam? Ya sen bana bunu anlatıyorsun da bana sorularda nasıl çıkıyor? Bana onu anlat diyorsundur. Ama ben de sana şimdi şunu söylüyorum. Aşağıdakilerden hangisine halk edebiyatına ait bir özelliğidir diye bir soru gelebilir. Bu bir. İkincisi, burada sana bir şiir veriyor. Şiirin son dörtlüğünde özel bir isim geçiyor. İşte o şairin mahlasıdır, takma adıdır. Ve diyor ki yukarıdaki diyor e, metinden veya şiirden hangisi anlaşılabilir veya hangisi yanlıştır, doğrudur diye. İşte bir koşmadan alınmıştır. Efendime söyleyeyim bir e, A A B şeklindedir. Hece ölçüsüyle yazılmıştır. Cart curt falan filan var. Ama şunu da sana soruyor. Diyor ki bir şiirin son dörtlüğüdür diyor.
Nereden anlıyorsun şiirin son dörtlüğü olup olmadığını arkadaşım? Bilemezsin. Nereden bileceksin? Ama mahlası var mı yok mu orada sen mahlasın son dörtlükte olduğunu bildiğin zaman tak yapıştırıyorsun orada. Anlatabildim mi sevgili arkadaşım? Bu yüzden bence bu önemli bir bilgi. Nazım birimi genellikle dörtlüktür. Nazım birimi arkadaşlar, nazım birimi dediğimiz zaman mısra, tek cümlelik şiir. Sonrasında beyit, iki e, dizelik şiir. Daha sonrasında üç dizelik e, şiirlere bent deniliyor. Daha sonrasında bu dört dizelik mısralık şiirlere ise dörtlük deniliyor. Beşlikler ve altılıklar, yediler, sekizler, sekizler hepsi bent olarak kabul ediliyor. E peki halk edebiyatımızdaki nazım birimimiz nedir? Dörtlüklerdir arkadaşlar. Bakın nazım birimi deyince ne anlayacaksınız onu bilmeniz lazım. Bu çok çok önemli. Redif kullanılmıştır. Kafiye de vardır tabii ki. Redif ve e, kafiye meselesini biz önceki derslerimizde anlatmıştık. Oradan bakıp redifin ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar mutlaka onu izlesinler. E, daha sonrasında az da olsa aruz ölçüsü kullanılmıştır. Az önce de söyledim. Hece ölçüsü yoğunluktadır. Fakat önemli olan baktığımız zaman zaten hece ölçüsüdür. Aruz ölçüsü var mıdır? Vardır. Ama azdır sevgili arkadaşlar. Buna da dikkat ediniz. Şiirler cönk adı verilen divanlarda toplanır. Bakın, bakın bu çok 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 önemli bir noktadır. En çok karıştırılan noktalardan bir tanesi de budur. Arkadaşlar cönk dediğimiz şey, mesela divan edebiyatında, bunu şu şekilde açıklıyorum. Divan edebiyatında her şairin kendi divanı vardır. Alır bir deftere, boş bir deftere şiirlerini yazar. O defter bittikten sonra bir divan adını alır. Yani bu şairin bir divanıdır. Fakat halk edebiyatında böyle bir gelenek yoktur. Nasıl hocam, nedir bu cönk o zaman diye soracak olursanız şu. Adamlar arkadaşlar çok önemli bir işte e, birkaç şairi tanıyan veya halk edebiyatına ilgi duyan aydın, okumuş yazmış ya da efendime söyleyeyim e, bizim kültürümüzü, geleneklerimizi çok iyi bir şekilde kavrayan, bunların bir değer olduğunu e, düşünen birçok yazarımız, şairimiz o dönemde almış, tanıdığı, ettiği, duyduğu, şiirlerini bildiği, sevdiği birçok şairin e, şiirini toplamış. Yani birçok birçok şairin şiirlerinin toplandığı kitaplara halk edebiyatında cönk diyoruz. Burada her şairin bir cönkü yoktur halk edebiyatında. Yani bir adam gelir, o adam alır birçok yazarın, şairin eserinin toplandığı esere cönk adını koyar. O yüzden burası çok önemli bir nokta. Her şairin bir cönkü yoktur diyorum ve bu mevzuyu anlatabildiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Diyorum ve hemen diğer sayfamıza geçelim.
Şimdi arkadaşlar, aşık tarzı halk edebiyatının sanatçıları var bir de. Aa, bu önemli bir nokta. Burada bizim karşımıza çok çok çıkıyor. O yüzden bunlara dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi ben size bunu bir tablo halinde göstermek istiyorum. Neden? Çünkü verebileceğim bir iki tane e, pratiğim de var burada arkadaşlar. O yüzden dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi arkadaşlar on altıncı yüzyıldan başlıyor. Dikkat edin. Halk edebiyatı şairlerimiz on altıncı yüzyıldan başlıyor. on dokuzuncu yüzyıla kadar devam ediyor. Ve yirminci yüzyılda da devam eden bir halk edebiyatı e, şiirimiz var. Fakat o Cumhuriyet dönemi halk şiirinin içerisine giriyor. İşte Neşet Ertaşlar, Aşık Mahsuni Şerifler, efendime söyleyeyim Aşık Veyseller. Bunların tamamı nerededir? Cumhuriyet döneminde ele alındığı için burada yer alınmadı arkadaşlar. Yer almadı bunlar. O yüzden bakın. Şimdi on altıncı yüzyılda Köroğlu arkadaşlar aşıkların piri olarak kabul edilir ve Köroğlu burada ilk halk şiiri sanatçımızdır. Onu bilelim. Öksüz'de de çok çıkar mı? Çok çıkmaz arkadaşlar ama yine de aldım. Yine de dikkat etmenizi istiyorum. on altıncı yüzyılda olduğunu bilmenizi istiyorum. Şimdi Kayıkçı Kul Mustafa on yedinci yüzyılda, Karacaoğlan, Aşık Ömer, Kuloğlu, Ercişli Emrah, Katibi, Gevheri. Ben yüzyıllarını bölüp neden bunları size verdim? Çünkü çıkmış sorularda da örnekler var. Birçok kaynakta da birçok yüzyılla ilgili gelen soru var. Ve ben e, burada e, daha önceki e, videolarımda da bahsediyorum özellikle. Yüzyılların öneminden bahsediyorum arkadaşlar. E, divan edebiyatında yüzyıllar önemli. E, akımlarda önemli. Halk edebiyatında önemli. O yüzden buna dikkat etmenizi istiyorum. Mesela diyor ki şairimiz diyor e, efendime söyleyeyim on altıncı yüzyılda yaşamıştır. on altıncı yüzyılda yaşayan bu şairimiz işte koçaklama tarzında eserler yazmıştır. Şöyledir bu. Ya arkadaşım hiçbir şey bilmesen bile on altıncı yüzyılda iki tane adam var. İki tane adam var. Köroğlu ve Öksüz Dede'yi arayacaksın. Ve sen bakıyorsun Kayıkçı Kul Mustafa mı vermiş? Onu on yedinci yüzyıl sil gitsin ya. Karacaoğlan'ı vermiş. En çok gelen şıklardan bir tanesi Karacaoğlan. on yedinci yüzyılda yaşıyor adam. Ya sil gitsin. Köroğlu Öksüz Dede hangisi? İkisi de var mı? O zaman sen bir tane bilgiyle Öksüz Dede mi veya Köroğlu olduğunu anlarsın. Köroğlu mu var sadece on altıncı yüzyılda? Hemen işarete gitsin. Okumaya gerek yok. Yok arkadaşım, sana pratiğini veriyorum ya. Bu kadar basit. O yüzden dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bu önemli bir nokta. Yüzyıllara dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi Karacaoğlan, Aşık Ömer, Kuloğlu, Ercişli Emrah, Katibi, Gevheri, Kayıkçı Kul Mustafa kaçıncı yüzyıldaymış? on yedinci yüzyıl. on sekizinci yüzyılda çok fazla bir şairimiz yok. Levni dediğimiz bir şairimiz var. on dokuzuncu yüzyılda Dadaloğlu, Bayburtlu Zihni, Erzurumlu Emrah, Seyrani, Ruhsati, Sümmani, Aşık Şenli, Kağızmanlı Hıfzı, Bayburtlu Celali ve Dertli dediğimiz şairlerimiz var. Şimdi ben birazdan size bunlarla ilgili bir pratik vereceğim arkadaşlar. Bakın dikkat edin.
Şöyle bir şey var. Bayburtlu Zihni ve Bayburtlu Celali. Şimdi hocam ben bunların yüzyıllarını nasıl ezberleyeceğim ya falan filan diye soracak olursanız. Arkadaşlar ben de size pratik veriyorum işte. Bakın Bayburtlular on dokuzuncu yüzyılda diyoruz. İki tanesini cebimize koyduk mu arkadaşlar? Cepte. Daha sonrasında baktığımız zaman ee, efendime söyleyeyim Erzurumlu Emrah, şey Köroğlu. Arkadaşlar aşıkların piri. Adamlar buradan başlatıyor. on altıncı yüzyılda ne var baktığımız zaman? Köroğlu var. Köroğlu buradan başlıyor. Şimdi Everekli Seyrani var, bir de normal Seyrani var. Seyraniler diyoruz ki mesela Everekli Seyrani'yi buraya ele almamışız ama olsun, sıkıntı değil. Ee, baktığımız zaman arkadaşlar Seyraniler on dokuzuncu yüzyılda. İki tane daha cebimize girdi. Beş tanesini ezberlemiş olduk. E şimdi Karacaoğlan halk edebiyatının en önemli aşığından, aşıklarından bir tanesi. Karacaoğlan'ı unutursanız arkadaşlar yani artık ben size diyebileceğim bir şey yok. O yüzden Karacaoğlan kesinlikle on yedinci yüzyılda olunduğunu bilmemiz lazım. Bu önemli. Bu baktığımız zaman. O yüzden bu önemli. Mesela baktığımız zaman Kağızmanlı şurada Kağızmanlı Hıfzi, Aşık Şenlik, efendim Erzurumlu Emrah, Bayburtlu Zihni, Bayburtlu Celali. Bunların tamamı çift isimli değil mi? Bakın. Şöyle, şöyle, şöyle. Bunların tamamı çift isimli değil mi? E zaten öksüz de de gelmez bile zaten. Adam öksüz yani. Kim soracak bunu? Kayıkçı Kul Mustafa ile Ercişli Emrah'ın dışında geri kalanların çift isimlerinin tamamı on dokuzuncu yüzyılda arkadaşlar. Bakın bu da küçük bir pratik olsun sizin için. Hemen devam ediyorum. Şimdi pratik bir. Bakın arkadaşlar, oğulların okuma yazması yoktur. Size bunlarla ilgili soru gelecektir. Köroğlu, Karacaoğlan ve Dadaloğlu. Halk edebiyatımızın en önemli üç ismidir ve üçünün de okuma yazması yoktur. Hocam bunlar nasıl söylüyor ya? Arkadaşlar bunlar doğaçlama şiir söylüyorlar. Yazmıyorlar ki zaten. Oturuyorlar. O yüzden sazlarını eline alıyorlar. Oturuyorlar, söylüyorlar. E daha sonrasında o bazı insanlar alıyor bunları kaleme geçiriyor. O şekilde çıkıyor. Köroğlu, Karacaoğlan, Dadaloğlu. Bunlar arkadaşlar okuma yazmaları yoktur diyoruz. Yerleşik yaşama karşı direndiler de bunlar da arkadaşlar. Baktığımız zaman bunların ortak bir özelliğidir. En çok soru gelen üç tane isimdir. Halk edebiyatına buna dikkat edin.
Pratik iki. Medrese eğitimi alanlar diye bir pratiğim var arkadaşlar. Neden bunu veriyorum? Çünkü arkadaşlar sorularda diyor ki medrese eğitimi ya vardır. Ee, işte efendime söyleyeyim e, okuma yazması yoktur. on yedinci yüzyıldadır. Bakın soruları yakalayabileceğiniz noktalardan ben giriyorum şu anda. Soruları direkt yakalayabileceğiniz tak on ikiden vurabileceğiniz şekilde ben size anlatmaya çalışıyorum. Buna o yüzden dikkat etmenizi istiyorum. Gevheri. Medrese eğitimi almış olması ne demektir hocam? Beni ne ilgilendirir? Ne için bana bunu veriyorsun? Medrese eğitimi o dönemde arkadaşlar müderrisler tarafından, önemli profesörler tarafından verilirdi ve okuma yazması mutlaka olur medrese eğitimi alanlar. Medrese eğitimiyle gelişmiş olan veya efendime söyleyeyim yetişmiş olan aşık tarzındaki, aşık e, edebiyatındaki şairlerimiz aruzu öğrenmek zorunda kalıyorlar. Çünkü medresede aruz eğitimi veriliyor. E tasavvuf eğitimi veriyor. Tasavvuf eğitimi varsa o zaman demek ki divan edebiyatındaki şairlerden de etkilenmiş de oluyor. Aruzu kullanan adam divan edebiyatından etkilenmiş oluyor ve o yüzden direkt sorularda yakalayabileceğimiz bu noktalara dikkat etmenizi istiyorum. Medrese eğitimi almışsa o zaman büyük ihtimalle aruzu da kullanmıştır. Aruzu kullanmışsa divan edebiyatından da etkilenmiştir. Divan edebiyatından etkilenmişse tasavvufu da kullanmıştır. Bu şekilde bir mantıkla ilerlerseniz harika bir soru çözümü yaparsınız. O yüzden dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi Gevheri, Bayburtlu Zihni, Erzurumlu Emrah, Seyrani, Kağızmanlı Hıfzı ve Aşık Ömer. Bakın Gevheri ve Aşık Ömer on yedinci yüzyılda ve Bayburtlu Zihni, Erzurumlu Emrah, Seyrani, Kağızmanlı Hıfzı on dokuzuncu yüzyılda. Genelde bakın dikkat edin on dokuzdan sonraki dönemlerde daha çok medrese eğitimi alıyorlar. Dikkat! Devam ediyorum. Pratik üç. Aruz kullananlar. Katibi, Gevheri, Dertli, Bayburtlu Zihni, Erzurumlu Emrah, Seyrani, Ruhsati, Sümmani bunların tamamı aruzu kullanmışlardır. Aruzu kullanmaları demek ne demektir? E, divan edebiyatından etkilenmiş olmaları demektir ve genellikle medrese eğitimi almış olmaları demektir. O yüzden dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi pratik dört. Hicivciler. Hicivciler nedir hocam? Ne işime yarayacak? Arkadaşlar hicivciler, yani hiciv nedir? E, taşlamacılar yani bunlar. Taşlamacı nedir hocam? Eleştiri, sürekli işte efendime söyleyeyim şeyler. Devlet yönetimini, toplumdaki aksaklıkları sürekli eleştiren şairler olarak tanınmışlardır ve hicivleri önemlidir. Bundan dolayı Gevheri, Dertli, Bayburtlu Zihni, Seyrani ve Ruhsati arkadaşlar Hicivcidir. Yani taşlamacıdır. Sürekli eleştiride bulunuyorlar. Devlet yönetimine karşı, sosyal bozukluklara karşı, işte dinin kötü kullanımına karşı bir sürü hiciv yazıyorlar adamlar. Şimdi Bayburtlular ve Seyranelerde on dokuzuncu yüzyılda dört tane adamımızı da ne yapmış olduk? Aradan çıkarmış olduk arkadaşlar. Dikkat etmenizi istiyorum ve hemen diğer meselemize geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi aşık edebiyatı gelenekleri dediğimiz bir konumuz var. Ve bu halk edebiyatının anlaşılması açısından çok çok değerli bir nokta. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman aşık edebiyatı gelenekleri nedir? Aslında aşık edebiyatını aşık edebiyatı yapan bu geleneklerdir. Bu şimdi anlatacağım meselelerdir. Çünkü burada bade içme. Bade içme nedir ya? Usta çırak ilişkisi. Hadi tamam, usta çırak ilişkisi. Atışma, muamma asmak. Ya muamma asmak nedir Allah aşkına hocam? Dedim dedili şiirler ya. Dedim dedi ne? Şimdi tarih bildirme. Tarih bildirme ne? Saz çalma. E bunu biliyoruz zaten, tamam falan filan. Ama şimdi bunları ayrıntılı bir şekilde anlatmam lazım ki halk edebiyatı sizin kafanızda daha iyi otursun. Şimdi arkadaşlar bade içmeden başlayalım. Bade içme o dönemde arkadaşlar bir gelenekti. Yani bade demek esas itibariyle şarap demektir. Hocam bu adamlar şarap mı içiyor? Hayır arkadaşlar. Burada aşık tarzındaki, aşık tarzı halk edebiyatındaki e, bir e, çırak küçüklükten itibaren yetişmeye başlıyor. Bir tane şairin yanında e, onun işte efendime söyleyeyim sazını taşıyor, işte efendime söyleyeyim onun suyunu getiriyor, ekmeğini getiriyor. Aşık gidiyor mesela bir köye, köyde işte beraber kalıyorlar, aynı yemeği yiyorlar falan. Aşık gidiyor bir kahvehanede saz çalmaya başlıyor. İşte çırak böyle eskisi gibi hani böyle motor tamircileri olur, normal sanayide çalışan çıraklar falan oluyor. Böyle dört gözle böyle ustasını takip eder, dikkat eder, nasıl yapar, ne eder diye, değil mi? İşte o dönemdeki çıraklar da usta çırak ilişkisiyle yetişen bir e, şair de orada yıllar boyunca o aşığın yanında yetişiyor. Birçok makamı ezberliyor, birçok şiirini ezberliyor. Aradan zaman geçiyor, genç bir adam haline geliyor ve kendine güvenilir bir hale geldikten sonra, kendine e, güvenebileceği bir hale geldikten sonra diyor ki ben diyor e, artık gideceğim, kendi şiirlerimi, kendi aşıklığımı yapacağım diyor. Ve burada baktığımız zaman o döneme gelmeden önce o çırak aşığın yanında yetişirken arkadaşlar e, gidiyor bir çeşmenin yanında genelde oluyor. Bir ağacın dibinde uyurken oluyor. Normal bir işte uyuma sürecinde bir rüya görüyor. O rüyada arkadaşlar Bir tane pir olarak tanıdıkları işte Köroğlu'dur, efendime söyleyeyim Pir Sultan Abdal olur, bilmem ne olur, işte efendime söyleyeyim ne bileyim çok büyük şairler olur, o dönemin bir piri olur, bir şeyhi olur, kendi ustası olur, rüyasına gelir. Çeşme başında, çeşme başında bir işte efendime söyleyeyim ağacın gölgesinde uyurken veya bir şeyler yaparken uyuyakalır oradaki çırak, daha sonrasında bir e, şey olur, e, rüya görür. O rüyada aşık veya oradaki pir, oradaki şeyh, onun üstadı olarak kabul edilen kişi ona bir ekmek verir, bir su verir, efendime söyleyeyim veya bir şarap verir mesela, bir içki verir, içilecek bir ayran verir, her neyse orada onu verdiği zaman o bade olarak kabul ediliyordu. Ve bade içmek bir gelenektir. Orada aşık mesela yani e, çırağına e, bu meseleyi anlatmaz ama çırak artık olgunluk dönemine yetişince, o aşıklığı çok fazla isteyince ne yapıyor? Onu daha çok istiyor ve rüyasında böyle bir şey görüyor. Ve ustasına anlattığı zaman diyor ki evlat diyor işte sen diyor artık e, sazını alıp gidebilirsin. Sen artık yetiştin diyor, olgunlaştın diyor. Alıyor sazını veriyor. Ondan sonra çırak yoluna devam ediyor. İşte bade içme dediğimiz gelenek buradan geliyor. Hocam çok saçma değil mi? Ya bunlar yalan söyleyemez mi? Hayır arkadaşlar, bu bir gelenek. Genellikle mesela bazı şairler de baktığımız zaman şey oluyordu. E, kendi normal ismiyle devam ediyor. Ama aradan zaman geçtikten sonra rüyasına bir tane şeyhi geliyor, piri geliyor, üstad olarak kabul ettiği bir adam geliyor. Sonra diyor ki senin adın şu olsun. Senin adın Köroğlu olsun. Senin adın işte Kul Himmet olsun. Senin adın Dertli olsun. Senin adın şu olsun bilmem ne diye isim veriyorlardı. İşte bu da bir bade içme geleneğidir baktığımız zaman. O yüzden buna dikkat edelim. Bade içmeyi anlatırken zaten usta çırak ilişkisini anlattım arkadaşlar. Usta çırak ilişkisi ne oluyor? Oradaki aşık yanında bir tane küçük bir çocuk oluyor. Onun yanında yetişiyor. Makamları ezberliyor. Birçok şiir ezberlemiş oluyor. Efendime söyleyeyim onun yanında yetişiyor, yetişiyor, yetişiyor. Sonrasında olgunluk dönemine gelince rüyasında bir badeyi içtiğini görüyor. Bunu ustasına anlatıyor. Sonrasında azat ediliyor, gidiyor. Mahlas ama. İşte zaten mahlas alma da burada arkadaşlar baktığımız zaman ee, bade içme sırasında yani rüyasında gördüğü o şeyde arkadaşlar genelde mahlasın senin adın şu olsun diye verirler ve ya da bir üstadı gelir çırağına der ki senin adın şu olsun diye burada bir takma ad kullanırlar ve bu takma adları bir gelenek haline getirirler arkadaşlar. Ve aşık edebiyatı şiirlerinin e, son dörtlüklerinde de her şairin genelde yüzde doksan diyebilirim ki mahlası vardır. O yüzden bu da önemli bir noktadır. Dikkat etmenizi istiyorum.
Bade içme, usta çırak ilişkisi ve mahlas alma zaten birbiriyle ilişkili konulardı. Bunları bu şekilde anlatmış olduk. Atışma arkadaşlar. Atışma nasıl oluyor? İşte, e, aşık edebiyatı tarzındaki o halk edebiyatında iki tane şair birbiriyle kapışır. Ustalığını işte kanıtlamak için orada e, bir makamla başlıyorlar mesela. Diyor ki sen başla. O da bir makamla başlıyor. Ondan sonra falan filan diye başlıyor. Ondan sonra o ona laf sokuyor. O ona laf sokuyor. O ona laf sokuyor. Hangisi en sonunda artık pes ederse. O yüzden bu önemli bir nokta. Zaten atışma e, burada e, yarışmalar oluyor arkadaşlar. Aşık edebiyatındaki edebiyatta, e, aşık tarzı halk edebiyatında atışma dediğimiz bir geleneğimiz var. Muamma asmak. Arkadaşlar muamma asmak ne demek? Aslında muamma dediğimiz şey bilmecedir arkadaşlar. Bilmece. Yani orada bir tane mesela bir kahvehanede bir tane aşık geliyor bir yıl önce. Geliyor diyor ki ben diyor bir tane bilmece soracağım. Bakalım bunu kim bilecek? Gidiyorlar arkadaşlar. Bilmeceyi söylüyorlar. Ama bilmece şöyle bir dörtlük şeklinde ve kafiyeli falan filan. İşte soruyor bilmeceyi. İşte eve geldim, e, e, pazara gittim bir tane, eve geldim bin tane falan. İşte nar falan diyoruz ama onun içinde mesela muammanın içinde çok daha çetrefilli ve anlaşılması güç şekilde yazar orada ustalığına göre tabii ki süslüyor, püslüyor ve bir dörtlük yazıyor. Diyor ki bakalım bunu kim bilecek? Ustalığını, hünerini gösteriyor ve daha sonrasında bakıyor kimse bilemiyor. Sonra kahvehaneye o şeyi e, dörtlüğü asıyorlar. Astıktan sonra mesela o dönemde e, bir dönem geçiyor, bir aşık geliyor. Diyor ki ey diyor aşık diyor gel bakalım köylüler. Köylüler diyor ki aşığa gel bakalım senin burada bir tane bilmecen var, bir tane muamma var. Gel bakalım bunu çöz. Bakalım çözebiliyorsun. Çözebiliyor musun? Orada alıyor şair okuyor. Eğer anlarsa ona cevaben yine bir dörtlükle arkadaşlar bir dörtlükle şiir şeklinde muammanın cevabını veriyor. Arkadaşlar bu da işte muamma asmak geleneği dediğimiz şey budur aslında. İlk önce bir tane aşık gelir, bir bilmece sorar ve o bilmeceyi kimse bilemediği zaman asıyorlar. Daha sonrasında diğer gelen aşık eğer ustaysa, eğer gerçekten bilgiliyse ve buradaki maharetini göstermek adına bir dörtlükte bu, muam, bu muammanın yani bilmecenin cevabını veriyor ve bu şekilde arkadaşlar e, muamma asmak geleneği oluşuyor. Dedim dedili tarzı şiirler. Mesela arkadaşlar Erzurumlu Emrah'ın nedir bu? E, dedim dedili tarzı şiirler. E, Erzurumlu Emrah'ın şiirleri, dedim dedili tarzı şiirleri ünlüdür. Yani sanki sevgilisi karşında konuşuyormuş gibi, karşısında konuşuyormuş gibi dedim inci nedir? Dedi kaşımdır. Dedim e, işte kalem nedir? De, şey, dedi inci nedir? Dedim dedi, dedi E, benim de birazcık e, dilim sürçtü. Şöyle diyelim arkadaşlar. Dedim inci nedir? Dedi dişimdir. Dedim kalem nedir? Dedi kaşımdır. Dedim mahmur musun? Dedi yok yok falan diye böyle şiirleri var aşıkların ve sanki karşısında sevgilisi varmış gibi, sevgilisi ona cevap veriyormuş gibi dedim dedili tarzındaki şiirler bir gelenektir. Bu şekilde bir geleneğimiz de var. O yüzden buna e, dikkat edelim. Tarih bildirimi arkadaşlar, o dönemin önemli bir olayını, e, cereyan eden bir kıtlığı, savaşı, olayı bir dörtlükle, yine bir dörtlükle içinden böyle şifreler veya olayları e, anlatarak arkadaşlar anlatırlar. İşte o dönemin önemli olayını anlatıldığı dörtlüklere tarih bildirme geleneğiyle mesela aşık tabii ki maharetine göre anlatıyor. Ee, eğer aşık usta ise çok güzel bir şekilde anlatır. Eğer bir savaş varsa onun acıklı durumlarını çok güzel bir şekilde anlatır. Ve bu şekilde bir dörtlük yazarlar, bir şiir yazarlar ve e, tarih bildirirler orada. İşte şu tarihte e, şu oldu falan diye ve olayı anlatıyorlar. Tarih bildirmede bir gelenektir diyoruz. Saz çalma zaten e, yüzde doksan dokuz aşık tarzı halk edebiyatındaki şairler saz çalarlar arkadaşlar ve bu bir gelenektir. Ve e, saz çalmayan bir iki tane şair de var orada. E, sadece yazarak e, ilerliyor. O yüzden saz çalmada bir gelenektir diyoruz arkadaşlar. Bir de ayrıca bu bir halk edebiyatı geleneği değildir. Fakat arkadaşlar divan edebiyatındaki ve e, tanzimat edebiyatındaki tartışmalardan bir tanesi budur. Kulak için kafiye midir, e, göz için kafiye midir falan filan tarzında bazı şeyler var. Halk edebiyatı kulak için kafiyeyi önemsiyor arkadaşlar. Kulağına hoş gelmesine bakıyor. Ama divan edebiyatı göz için kafiyeyi önemsiyor. Bundan dolayı bu bir gelenek değildir ama bu bir genel özelliktir. Bunu da aklımızda tutmamız yararlı olacaktır diyorum. Sevgili arkadaşlar, e, şimdi bu birinci halk edebiyatımızın birinci partiydi, birinci bölümüydü. Genel özelliklerini ve geleneklerini, buradaki bazı pratikleri verdim. İkinci bölümde ise bundan sonraki gelecek olan videomuz ise aşık tarzındaki halk edebiyatının şairlerin genel özelliklerini ve hepsinin e, ayrıntılı bilgilerini vereceğim. Sevgili arkadaşlar, bugünkü e, buradaki videomuz sona erdi. Bir sonraki videoda halk edebiyatının ikinci videosu gelecektir. Kendinize iyi bakın. Kafa Dengi'nden selamlar. Hoşça kalın. Selametle.